Çölün ortasında bir grup çocuk kavurucu güneşin altında kumda çukur kazmaktadır. Aniden yakınlarında bir çıngıraklı yılan belirir ve daha fazla çalışmaya dayanamayan bir çocuk ayakkabılarını çıkarıp yılana dokunmaya karar verir ve sonuyla karşılaşır. Bu sırada şehirde dördüncü Stanley yürürken bir aniden kafasına bir çift ayakkabı düşer ve onu yere serer. Babası ayak kokusuna çare bulmak için çalıştığından Stanley ayakkabıları eve götürmeye karar verir. Ancak o anda polis etrafını sarar. Ayakkabılar ünlü bir beyzbol oyuncusuna aittir ve bir hayır etkinliğinde çalınmıştır. Bu yüzden polisler Stanley'in yaptığını düşünmektedir. Polis onu ailesini görmeye götürür ve hemen şüpheli şeyler fark eder. Babası üçüncü Stanley'in düzinelerce ayakkabıyla dolu bir dairesi vardır ve dördüncü Stanley'in duvarında beyzbol yıldızının posterleri vardır. Bu kanıtlar ışığında Stanley mahkemeye çıkarılır ve kendisine iki seçenek sunulur. Hapse girmek ya da Green Lake kampında on sekiz ay geçirmek. Stanley tabii ki de kampı seçer ve yolculuk sırasında bu olayın aile lanetinin bir parçası olup olmadığını merak etmekten kendini alamaz. Otobüs çukurlarla dolu uçsuz bucaksız bir çölü geçer ve Stanley bir an için katırıyla birlikte bir tüccar gördüğünü sanır. Ama görünen o ki bu sadece onun hayal gücüdür. Hapishane üniforması giyen çocuklarla dolu küçük, gölgeli bir kasabaya varır. Stanley'in adını komik bulan hapishane müdürünün sağ kolu mister Sear ile tanışır. Çocuk ailenin soyadı olan Yelnas'ın tersten okunuşunu Stanley olduğunu ve oğullarına Stanley adının verilmesinin kelime oyununu korumak için bir gelenek haline geldiğini açıklar. Ancak Bay Efendi bunu umursamaz ve burada işlerin nasıl yürüdüğünü anlatmaya devam eder. Kampta gözetleme kuleleri ya da çitler yok. Çünkü yüzlerce kilometre boyunca çölden başka hiçbir şey yok ve tek bir su kaynağı bile yok. Bu yüzden kimse kaçmaya cesaret edemiyor. Stanley'e sadece iki takım giysi ve çukur açmak için kullanacağı bir kürek verilir. Stanley her gün beş metre derinliğinde bir çukur kazmalı ve kürekle ölçmelidir. Kazması ne kadar uzun sürerse güneş o kadar uzun süre kalacaktır. Ayrıca çıngıraklı yılanlardan ve sarı benekli kertenkelelerden uzak durmaya dikkat etmelidir. Çünkü bunlar onu öldürebilir. Stanley daha sonra kampın danışmanı doktor ile tanışır. Doktor ona etrafı gezdirir ve bir numaralı kuralın müdürü rahatsız etmemek olduğunu söyler. Doktor Stanley'i uyuyacağı yere götürür. Bu yerde ölü çocuğun kusmuk lekeleri vardır. Doktor çocuklara gerçek isimleriyle hitap eder. Ancak onlar birbirlerine sadece burada edindikleri takma adlarla hitap ederler. En küçük çocuk Zero'dur ve hiç konuşmadığı için ona bu isim verilmiştir. Daha sonra Stanley matarasını nerede doldurabileceğini sorar. Ancak bir çocuğun gerçek adını kullandığında adam onu itip kakarak takma adı kullanmasını hatırlatır. Daha sonra Stanley farklı şekillerde yapılmış fasulyelerden oluşan akşam yemeğini alır. X-Ray Stanley bugün kazmadığı için daha fazlasını hak ettiğini iddia ederek onun yemeğinin bir kısmını çalar. Çocuklar Stanley'e buraya neden gönderildiğini sorar ve o da ünlü ayakkabıları çaldığını söyleyince Zero üzerinde yıldız olup olmadığını sorarak herkesi şok eder. Stanley bunu Ağlarken beyzbol yıldızının bir yetimhanede büyüdüğünü ve bu yüzden hayır kurumlarına bağış yaptığını açıkladığını ve Stanley'i sahte bir hayran olarak nitelendirdiği duruşmanın bir bölümünü hatırlatır. Akşam geç saatlerde Stanley uyuyamaz ve büyük babasının ailenin lanetli olduğunu iddia ettiğini, bu yüzden üçüncü Stanley'in icatlarında asla başarılı olamadığını hatırlatır. Birinci Stanley bile başarısızdı. Borsada bir servet kazanmıştı ama Öpüşen Kate olarak bilinen kötü şöhretli bir suçlu tarafından öldürüldü. Kate bu lakabı kurbanlarını öldürdükten sonra onları öptüğü ve yüzlerinde parlak ruj izleri bıraktığı için almıştı. Ancak Stanley'i öpmemişti. Sadece hazine sandığını almış ve onu çölde mahsur bırakmıştı. Ertesi sabah çocuklar çalışmaya başlamak için hava hala karanlıkken uyandırılır. Herkes kahvaltı için bir tortilla ve bir kürek alır. Ancak Stanley bir tane aldığında X-Ray onu iter ve elinden alır. X-Ray'in küreğinin daha kısa olduğu ve kimsenin onu kullanmasına izin vermediği ortaya çıkar. Kazı yerine vardıklarında Bay Sir Stanley'e kazı yaparken ilginç bir şey bulursa bunu rapor etmesi gerektiğini ve müdürün hoşuna giderse o gün izin alacağını açıklar. Ancak Bay Sir özel bir şey için kazı yapmadıklarını, bunun sadece karakter oluşturmak için olduğunu iddia eder. Tüm çocuklar çalışmaya başlar ve toprağa attıklarında bazen başka bir deliğe düşer. Stanley onlardan dikkatli olmalarını istemeye çalışır ama çocuklar ona gülmekle yetinir. Stanley kendi çukurunda çalışırken yine laneti düşünür. Atası Elia bir domuz çiftliğinde çalışmış ve patronun kızına aşık olmuştur. Kızın kalbini nasıl kazanacağını öğrenmek için bir yerel falcı Madame Zeroni'yi ziyaret etmiş ancak Zeroni ona kızı unutmasını ve kaderiyle tanışmak için Amerika'ya gitmesini söylemiş. Elia pes etmedi ve patronundan kızı istedi. Ancak çeyiz olarak büyük bir domuz teklif eden başka bir aday vardı ve Elia reddedildi. Sonunda ona acıyan ve ona bir numara öğreten Zeroni'ye geri döndü. Elia her gün küçük bir domuz yavrusunu dağa götürüp dereden su içirecek. Bu sırada Elia ona bir ezgi söyleyecekti. Elia güçlenecek ve domuz en iyi çeyiz olarak kullanılabilecek hale gelene kadar büyüyecekti. Domuzu teslim ettikten sonra geri dönmeli ve Zeroni'ye de içebilmesi için dağa taşımalıydı. Eğer bunu başaramazsa lanet onun ve tüm torunlarının üzerine çökecekti. Stanley domuz kocaman olana kadar birkaç gün boyunca her adımı takip etti. Böylece onu patronuna götürdü. Ancak her iki domuz da aynı boyuttaydı ve patron kiminle evleneceğini kızının seçmesine izin verdi. Kız karar veremedi ve karar vermek için bir tahmin oyunu teklif etti. Ancak Stanley onun küstah tavrından o kadar rahatsız oldu ki Zeroni'ye ona ilk söylediği gibi Amerika'ya gitmeye karar verdi. Ne yazık ki ayrılmadan önce Zeroni'yi dağa götürmeyi unuttu. Bu yüzden Zeroni söz verdiği gibi aileyi lanetledi. Günümüze dönersek mister Sir kamyonuyla deliklere uğrar. Böylece çocuklar mataralara su doldurabilir ve Stanley'in elleri ilk kez su topladığı için onunla alay eder. İşini ilk bitiren Zero çok hızlı bir kazıcıdır ve çocuklar onun kumu yediğini düşünürler. Stanley sonunda çukurunu bitirdiğinde kimse çıkmasına yardım etmez. Bu yüzden tek başına tırmanmayı öğrenmek zorundadır.
Kasabaya döndüğünde Bay Sir'in kendisine silah doğrulttuğunu görür. Ama aslında sarı benekli bir kertenkeleyi vurmaktadır. Ateşi ıskalar ve kertenkele Stanley'e saldırmak için dışarı atlar. Ancak Bay Efendi tekrar ateş eder ve küçük kertenkele ölür. Günler geçmeye başlar ve Stanley kampın rutinine alışmaya başlar. Erken kalkar, iğrenç fasulyeler yer, sonra günü kazarak geçirir. Bu da ellerinin daha fazla su toplamasına neden olur. Etrafta sık sık tehlikeli hayvanlar vardır ve bazen duş bile çalışmaz. Diğer çocuklar da onu rahatsız etmeye devam ediyor ve yumuşak başlı olduğu için onunla dalga geçiyorlar. Stanley beladan uzak durmak için göze batmaz ve annesine mektup yazdığında yalan söyleyerek normal bir yaz kampında harika zaman geçirdiğini söyler. Bir öğleden sonra Stanley bir fosil keşfeder ve onu doktora götürür. Ancak doktor ona müdürün fosillerle ilgilenmediğini söyler. Ayrıca eskiden bu bölgede bir göl olduğunu ve etrafındaki arazinin müdürün büyük babasına ait olduğunu paylaşır. Bu kasabanın eskiden nasıl canlı ve gelişen bir yer olduğunu gösteren bir geri dönüşü tetikler. Sam adında bir tüccar katırının çektiği arabasıyla sık sık gelir. Tüm hastalıkları iyileştirdiği ve ölümcül kertenkeleleri uzak tuttuğunu iddia ettiği harika soğanlar satar. Sam yerel öğretmen Katerina'ya aşıktı ve her zaman sadece onun için bir çuval soğan getirdi. O da karşılığında topladığı bir kavanoz şeftaliyi verdi. Kasabadaki tüm erkekler Katerina'dan hoşlanıyor ve Sam'in ondan gördüğü ilgisinden hoşlanmıyorlar. Yağmurlu bir günde Katerina okulun çatısındaki sızıntılar yüzünden çocukları eve göndermek zorunda kalır. Sam çatıyı onarmaya gönüllü olur. Bu sayede Katerina ile daha fazla zaman geçirip bağ kurar ve okulun diğer bölümlerini de onarmaya başlar. Ancak akşamları yetişkin sınıfının ona nasıl uygunsuz yorumlar yaptığını da izlemek zorunda kalır. Müdürün büyük babası aslında ona çıkma teklif etmiş ama kız onu geri çevirmiş ve müdür çok kızmıştır. Sonunda okul kasabadaki en güzel bina haline geldi. Ancak Sam katırını kaybetti. Bu yüzden onun yerine bir tekne aldı. Yağmurlu bir günden sonra Sam ve Katerina nihayet öpüşmek için yeterli cesaret topladılar. Müdürün büyük babası tarafından görüldüklerinden habersizlerdi ve haberi hemen kasabaya yayıldı. Sadece birkaç saat içinde kasaba halkı bir araya geldi ve ceza olarak okulu yaktı. Katerina aceleyle Şerif'ten yardım istedi ama Şerif sarhoştu ve ondan bir öpücük istedi. İşte filmin ilk kısmının sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer video iki bin beğeniye ulaşırsa bu filmin ikinci kısmını da yükleyeceğiz. Yeniliklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.